Çocuklar merhaba. Merhaba. Ne bekliyorsunuz? Şey. Otobüs. <gülüyor> <gülüyor> <Otobüsü> ne beklediniz de <laughs> mi bilmiyorsunuz? Evet. Ne beklediğinizi bilmiyor musunuz? Ben patlatalım ben mı konfetiyi? Evet. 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 Bir yerde kaç? Ben de korkuyorum. Evet. Hazır mısınız? Nasıl no, patlatalım? No, no. Sağa çeviriyor. Dikkat et yukarı doğru yap. Yolla. Gel, gel, gel anne topla <laughs> Mustafa en güzelini yaptı bak <laughs> İlayda sen de getir hadi anneciğim temizle şimdi. Çok <laughs> güzel. Bizim pislik olmadığımız şey yani şey yapıyoruz. Temizliyorsunuz. Evet. Bak ne yapalım biliyor musunuz? Normal hayat. Niye? Bir şey bak şu şeydekiler yapalım. Ee, <laughs> şey yapalım. <laughs> anneciğim sen de eline bir süpürge al. Sen de eline süpürge Hayır. al. Bundakiler var ya.

Temizle anneciğim, temizle evet. sen. Çocuklar. Konfetiler sana mı kaldı kızım? Temizle kızım, temizle. Aferin sana. Evet anneciğim, yardım et hadi babaya. Evet annem, her yer konfeti oldu, değil mi? İçinden kalpler çıktı.